İthalatını yaptığımız AFRA D beş modelinin, D beş yaka kamerası modelinin kutu açılışını, kutu içeriğini videosunu çekiyoruz. Kutusu bu şekilde. İçerisinden İngilizce, Türkçe yaka kılavuzu, kullanım kılavuzu, garanti belgesi de bunun arkasında. Cihazın kendisi, U S B adaptörü, apolet klipsi, yaka klipsi, masaüstü şarj adaptörü ve U S B kablo çıkıyor. Cihazı incelersek, önce cihazın mekanik parçalarla nasıl kullanıldığını gösterelim. Cihaz kompakt bir cihaz. Yaka klipsi şu şekilde takılıyor. Ee, bizden bazı alan müşterilerimizde kullanımla ilgili bazı yanlışlıklar görüyorum. Bu şekilde de takılabilir. Bu aparat üç yüz altmış derece dönüyor. İsterseniz bu şekilde de takabilirsiniz veya herhangi bir gömlek cebine bu şekilde de takılabilir. Bu kullanımı bu şekilde. Bir de apolet klipsi var. Apolet klipsi de bazı kolluk kuvvetlerinde, işte zabıtalarda, polislerde, jandarmada apolet bulunmakta. Yani yakada bulunan apolete karşı apolet klipsi de kullanılıyor. Bu da üç yüz altmış derece dönüyor. Bu şekilde yakaya oturtulduktan sonra omuz hizasına kullanım bu şekilde oluyor. Bir de masaüstü şarj dock station dediğimiz aparatı var. Bunda da kullanımı şu şekilde. Polislerde yine zabıtalarda telsizlerden alışık olduğu üzere telsizlerde de bu şekilde bir şarj adaptörü bulunmakta. U S B kablosu aş-, arka tarafında giriş yeri var, giriş yuvası var. Adaptör de iki yüz yirmi volta takılıyor. Şarjı bu şekilde oluyor. Bunlardan bazı müşterilerimizde şöyle bir hataya rastladık. Çekip çıkartırken, bu şekilde çıkartırken açma tuşu ve kayıt başlatma tuşunu aynı şekilde basıp çıkartıyorlar ve cihazı kilitliyorlar. Müşteriler de bizi arıyor. Cihazımız açılmıyor diye. Böyle bir durum olduğu zaman bilginiz olsun. İçeride küçük bir reset tuşu var. Reset tuşuna yaklaşık üç dört saniye basılı tutuyorsunuz. Cihaz kendine geliyor. Şimdi cihazın teknik özelliklerine geçeyim. Bu cihaz bizim ikinci getirdiğimiz modelimiz. İlk getirdiğimiz model P T on beş modeliydi. Arasında görüyorsunuz bir ebat farkı var.
Ebat dışında, ebat önemli bir faktör ama ebat dışında da bayağı bir D beş modelinin diğer modelden bayağı bir farkları var. Onlara geleceğim birazdan. Cihazın açılışı şu şekilde. Burada bir açma kapama tuşu var. Buna bir kere basıyoruz. Ekranı daha iyi görebilmeniz için şu güvenlik bandını da çıkartayım. iki inçlik L E D ekranı var. Onun dışında C M O S beş megapiksellik bir sensörü var. Ee, Ambarella işlemcisi var. bin dört yüz kırk P'ye kadar, e, video çözünürlüğü yapabilmekte. Ses kaydı alabilmekte. kırk megapiksellik, e, fotoğraf çekimi bulunmakta. Bu değerler değiştirilebiliyor. E, dört yüz seksen P'de de kayıt yapabilirsiniz. yedi yüz yirmi P'de de kayıt yapabilirsiniz. bin seksen P'de de. En son bin dört yüz kırk P'de de biliyorsunuz bin seksen P Full H D özellik. Bizim getirdiğimiz ürünlerde otuz iki gigabaytlık kendinden hafızası var. Cihaz gördüğünüz gibi herhangi bir tarafından bir şekilde açılabilecek bir cihaz değil. Yani ha-, genelde müşterilerimiz şunu da soruyor. Hafıza kartını biz kendimiz değiştirebilir miyiz? Hafıza kartını değiştiremezsiniz. Biz sadece değiştirebiliriz eğer istenirse. Ee, çünkü bunun nedeni şu. Hafıza kartına ulaşılabilir olmaması gerekiyor. Çünkü, e, bunun içerisinde yapılan bir görüntüde herhangi bir yanlış bir durum varsa kullanan kişi tarafından bu görüntünün ulaşılabilir olmaması gerekiyor. Keza mesela cihazın kendi içerisine girilmeye çalışıldığı zaman da bir lütfen parolayı girin diye bir şey sorar. Parolayı bilmiyorsa eğer kullanan kişi, e, girip de görüntüyü de silemez. Bu parolanın aynısı cihaz bilgisayara bağlandığı zaman da sorar. Parolayı bilmeyen hiç kimse içerisindeki görüntüyü silemez. Cihazın bunun dışında, e, önemli özelliklerinden bazısı da bunun içerisinde üç bin iki yüz miliamperlik lityum iyon pilinin olması, bataryasının olması. Bu batarya sayesinde bu cihaz dört yüz seksen P'de <coughs> yaklaşık on iki on üç saate kadar kesintisiz bir şekilde kayıt yaparak, kayıt yaparak çalışabiliyor. Yani bekleme süresi değil, kayıt yaparak çalışma süresi. Ee, onun dışında kayıt süresini bazı etkileyen faktörler de var. İşte bin seksen P'de mesela bu yaklaşık sekiz dokuz saate düşüyor. bin dört yüz kırk P'de beş altı saate düşüyor. Ee, optimum yedi yüz yirmi P çözünürlükte, e, gece görüş, G P S vesaire özellikleri kapalıyken yaklaşık on on bir saat civarında tek şarjda çalışılabiliyor. Bu da zaten, e, örneğin bir zabıta memurunun veya bir polis memurunun, jandarma trafik memurunun, e, mesaisi süresine denk geliyor. Önceki gelen modellerde, e, belki konuyla ilgili arkadaşlar varsa bilirler, uzaktan kumanda geliyordu. Bunun nedeni de şuydu. Önceki batarya teknolojisi, önceki yaka kameralarında kullanılan batarya teknolojisinde şarj çok az gidiyordu. Yaklaşık bir buçuk iki saat çalışabiliyordunuz. O yüzden kumanda, e, şu işe yarıyordu. Önemli bir olay olduğu zaman, bir göreve gidildiği zaman sadece cihaz çalıştırıyordu. Şimdi bu yeni getirdiğimiz cihazlarda amirlerinden cihaz alınır. Üzerinde zaten seri numarası var, zimmetlenebilir de. Sabah mesai başlanır, çalıştırılır. Akşama kadar hiç kapatılmadan sürekli çalıştırılabilir.
Bunun dışında biz bunların e, isteğe bağlı olarak altmış dört gigabaytını, yüz yirmi sekiz gigabaytlarını da verebiliyoruz. Yalnız şöyle bir cihaz, özellik var, e, cihazlarımızda. Cihazlar kırk beşer dakikalık parçalar halinde video kayıtları yapmaktadır. Yani sabahtan kayda başladığınız zaman akşama kadar on saat çalıştığınız on saatlik tek bir parça video olmaz. Zaten ku-, kullanımın, e, maksadına da aykırı olur bu durum. Parça parça kayıtlar var. kırk beş dakika, kırk beş dakika. E, hafıza kartının dolması gibi bir durum yok çünkü döngüsel kayıt yapıyor. Yani normal güvenlik kameralarının D V R mantığında. Eğer kaydın bir yedeğe alınmazsa üç dört gün sonra hafıza kartı dolmaya yakın olmak üzere ilk kayıttan itibaren silerek üstüne tekrar kayıt almaya başlar. Bu özelliğinden dolayı biz ekonomik olsun diye otuz iki gigabaytlık piyasaya sunduk bu cihazlarda. Ee, diğer P T on beş cihazımızdan bir farklı özelliği de ilk getirilen cihazlarımızda H iki yüz altmış dört formatında, e, çekim yapılabiliyordu. O da şöyle bir şey. Yani bir gün içerisinde yaklaşık on saatlik çekim yaparsanız yaklaşık, e, on gigabaytlık bir görüntü şey yapabiliyordunuz. Saklayabiliyordunuz. Fakat bunda H iki yüz altmış beş formatında çekim yapılabiliyor. Yine güvenlik kameralarla ilgili olan arkadaşlar bilir. H iki yüz altmış beş formatında olduğu zaman yarı yarıya, e, görüntüler yer kaplıyor. Yani bu on gigabayt yer kaplıyorsa bu beş gigabayt yer kaplıyor bir günde. Onların detaylarını daha sonra anlatacağım. Normalde bir kamera işte dört yüz seksen p'de, e, bir saat çalışırsa kaç gigabaytlık yer tutar? Full H D çalışırsa ne kadar yer tutar? Onların sitemizde açıklaması olacak. Bir başka videomuzda onların açıklamalarını da yapacağız. Şimdi genel özellikleri şu şekilde. yetmiş yedi nokta yedi santim, e, uzunluk, elli beş santim, e, en, yirmi yedi buçuk milimetrede derinliği var bu cihazların. yüz kırk gram civarında da ağırlığı var. Diğer cihazların yüz altmış beş yüz yetmiş gram civarında ağırlığı vardı. Bu yani onlara göre bayağı bir hafif cihaz. Hafifliğin avantajı da kullanım esnasında belli bir süre sonra ağırlık yapmasın. Kullanan kişiye rahatsızlık vermesin. Ee, onun dışında bir özelliği de G P S özelliğinin olması. Yani G P S özelliği şu şekilde. Genelde müşterilerimiz şununla da karıştırıyor onu. Ee, uzaktan izleyebilir miyiz? Uzaktan izleyeceğimiz farklı kameralarımız var. Yani dört G, dört buçuk G sim kartla çalışan, data hattıyla çalışan kameralarımız var. Fakat onların fiyatları yüksek, artı, e, farklı yazılımlarla çalışıyor. Bu cihazlardaki G P S özelliği şu anlama geliyor. G P S özelliği açık olduğu zaman, e, dışarıda kayıt yapıldığı zaman, e, araç kamerası gibi düşünün. E, G P S koordinatlarını video üzerine, e, ekliyor bu cihaz. Bunu da cihazın kendi içerisinde bir tane G P S Player programı var. O e, programla da açtığınız zaman, bunun videosunu da koymuştuk kanala. E, işte kullanan kişi hangi saatte, nerede, harita üzerinde, nereye gitmiş, kaç kilometre hız yapmış, ne kadar duraksamış, bütün şeylerini görebiliyorsunuz bir program yardımcılığında.
Bunun dışında I P altmış altı özelliği var. Diğerinde I P altmış beş özelliğiydi. I P altmış altı biraz daha e, direkt sağanak yağmur altında su geçirmeme özelliği, işte toz geçirmeme özelliği. Artı I P X on derecesinde düşmeye karşı dayanıklı. Yani bir buçuk metreden düşse bu cihaz hiçbir şey olmuyor. Ayrıca gece görüşü özelliği var. Yaklaşık on metreye kadar yüzü tanıyacak şekilde gece görüşü özelliği var. Ee, bunun dışında isterseniz cihazı bir açtığımız zaman bir menüsüne nasıl giriliyor onu gösterelim. Ee, ekranda bu arada görüyorsunuz tarih bilgisi, saat bilgisi. Şuradaki en sağdaki şu anda kaç gigabaytlık boş yerin olduğu. Sağdaki toplam gigabayt, soldaki ne kadarlık boş yer kaldığı. İşte yedi yüz yirmi p'de çalışıyor. on altıya dokuz formatında H iki yüz altmış beş çekim formatını yapıyor. Şarj durumu. Menüsüne girmek için M tuşuna basıyoruz. Karşımıza parola geliyor. Ee, bütün ürünlerin ilk çıkış, e, default şeyi, parolası altı tane sıfırdır. Hiçbir şey yapmadan altı kere OK'ye basarsak menüsüne girmiş oluruz. Menüsünde ilk olarak çözünürlük var. Çözünürlükler şu şekilde. Sağa doğru kayarsak işte dört sekiz yüz kırk sekize dört yüz seksen, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk, iki bin üç yüz dörde bin iki yüz doksan altı, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, yedi yüz yirmi, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi p çözünürlükte. Biz yedi yüz yirmi p'yi tavsiye ediyoruz. En iyi şarjın gitmesi, en optimum, e, görüntü kalitesi bakımından. İkinci kısımda fotoğraf kalitesi var. Burada da işte beş megapikselden başlıyor. on iki megapiksel, yirmi megapiksel, yirmi beş megapiksel, otuz megapiksel, kırk megapiksel olarak gidiyor. Fotoğraf çekimi şu şekilde bir özelliği de var. Onu da söyleyeyim size yeri gelmişken. Ee, video kaydı yapılırken, normal video çekimi yaparken mesela kullanan kişinin önüne bir fotoğraf çekmelik sabit bir görüntü geldi, bir evrak geldi, ehliyet geldi, ruhsat geldi. O esnada direkt fotoğrafını çekebilir. Ee, video kaydını durdurmasına vesaire yapmasına gerek yok. Bunun dışında, e, bu cihaza isterseniz, e, şu anda yanımda değil ama, e, şey de takılabiliyor. U S B kısmından ek-, external kamera da takılabiliyor. Bu da şu işe yarıyor. Bazı, e, kullanan kişilerin üzerindeki kıyafetler, e, kamerayı takabilecek bir şey yok. Mesela tişört giyiyor veya bir önlük giyiyor, hafif önlük sarkabiliyor. Öyle durumlarda, e, external bir tane küçük mandal şeklinde bir kamera takılıyor. Bu bele takılıyor. Oradan da kamera U S B kabloyla bu kameraya takılıyor. Yine kumandası, kontroller, her şeyi bu kamera üzerinden oluyor. Aynı özellikler onda da geçerli. Bunu da eğer kullanırsanız menüde böyle bir durum var. Kendi kendine zamanlayıcı özelliği. Bu da isterseniz belli bir süre sonra kendisi açılabilecek bir, e, ayar yapabiliyorsunuz. Görüntü kalitesinin, e, durum bu. Bu yine çözünürlükten biraz daha farklı bir durum. E, şarj durumu da etkili. Detaylarla ilgili, e, piksellerle ilgili bir durum. Burada biz fabrika çıkışı normal olarak gönderiyoruz. Bu şarjı yaklaşık iki üç saat etkiliyor. Kullanıcının deneme yapıp, e, şey yapabileceği, karar vereceği bir şey. Ön kayıt diye bir özellik var. Ön kayıt özelliği biraz farklı bir özellik. Şöyle söyleyeyim. Ee, Normalde bu özelliği açarsanız eğer, cihaz mesela e, kullanıcının denetlenmesiyle ilgili bir durum. Açık durumdayken e, cihazı kullanan kişi eğer cihazı kapatırsa, kaydını kapatırsa e, bu yaklaşık beş dakika boyunca kayıt yapmaya devam ediyor. Kullanımla ilgili bu. Ondan sonra araç modu var. Döngü kaydı. Döngü kaydı şu anlama geliyor. Az önce bahsetmiştim, kırk beşer dakikalık parçalar halinde veya daha küçültebiliyor bu parçalar. E, o parçalar döngüsel kaydı açarsanız sürekli üstüne kayıt yaparak devam eder. Size e, kart dolduğu uyarısı vermez. Bu açık olarak geliyor zaten normalde. Bu az önce bahsettiğim bu döngüsel kaydın par-, parçaların süresi. Bu parçaların süresini üç dakika, beş dakika, on dakika, on beş dakika, yirmi, yirmi beş, kırk beş dakika olarak ayarlayabilirsiniz. Ben, e, bence doğru olanı kırk beş dakika ayarlamak. Slide gösterisi içerisinde çekilen fotoğrafların, e, şey üzerinde slide olarak gösterilmesi ekran üzerinde. E, kızılötesi. Kızılötesini manuel de yapabiliriz. Manuel yaptığımız zaman, e, kendimiz fonksiyon tuşundan açılıyoruz, açıyoruz. Otomatik yaparsak da kendi üzerinde ışık sensörü var. Belli bir düşük ışığı gördüğü zaman otomatik kendi açılıyor. Hareket saptama, motion detection özelliği. İşte belli bir noktaya koyduğunuz zaman sadece hareket gördüğü zaman mesela park etmiş bir araçta da kullanabilirsiniz bunu. Ee, sürekli çalışmaz. Kayıt yapmaz daha doğrusu, çalışır ama kayıt yapmaz. Ee, hareket gördüğü zaman kaydını yapar. Kayıt uyarısı birazdan size göstereceğim zaten kayıt yaparken. Kayıt başladı anlamında İngilizce bir sözcük söylüyor, kelime söylüyor. Global konumlandırma az önce bahsettiğim G P S özelliği. Bunu açarsınız veya kapatırsınız. Kullanımla ilgili bir durum ama şarjı etkileyen bir durum. Şarjı düşürüyor açık olduğu zaman. Saat dilimi. Bunu artı iki yaparsak Türkiye saatlerine geliyor. Dil özellikleri. İki tane dil özelliği var. İngilizce veya Türkçe kullanabiliyorsunuz. Ekran koruyucu çalışırken arkadaki L C D ekranın mesela bir dakika sonra kapandı, kapanması veya bu süreyi daha da arttırabilirsiniz veya hiç açılmamasını da sağlayabilirsiniz. Kapanmamasını da sağlayabilirsiniz. L C D parlaklığı. Bu L C D ekranın parlaklığı. Otomatik güç kapatma. O da hiç çalışmadığı zaman ya da hiç hareket olmadığı zaman, kayıt olmadığı zaman, menüde hiçbir işlem yapılmadığı zaman tamamen kendini kapatma özelliği. L E D, L E D indikatör. L E D indikatör de şu. E, cihazın üzerinde bu L E D ışıkları var. E, normal durumdayken, pozisyondayken buradaki L E D yeşil yanar. Şarj oluyorken mavi yanar. Çekim esnasında, e, turuncu yanar. E, şarjı bitmek üzereyken de kırmızı yanar. Yani kullanıcıya direkt ekranı açmadan buradan, e, bir uyarı sistemi. Beyaz L E D üzerinde bir de L E D ışığı var. Şurada sol taraftaki. Gece feneri olarak kullanabilirsiniz veya işte polis memuru ise şey olarak kullanabilir. Yanıp sönüyor flaşör şeklinde, o şekilde de ayarlanabiliyor. Tuş tonu şu bastığımız esnada tuşlara basarken gelen seslerin kapatılıp açılması.
Ses seviyesi, bu tuş seslerinin sesi. Burada bir de video kodek türü var. İşte az önce yine bahsetmiştim. H iki yüz altmış dört ve H iki yüz altmış beş olarak. H iki yüz altmış dört olarak genelde default olarak geliyor. Cihazları biz o şekilde gönderiyoruz. Ee, çekilen görüntülerin daha az yer kaplaması. Bunda da bazı müşterilerin işte Windows onda, Windows yedide e, açtıkları zaman videonun sadece sesini duyabiliyorlar. E, C D'si geliyor cihazdan normalde içerisinde. O C D'de H iki yüz altmış beş e, kodeklerde bulunuyor. Tarih ayarı, kimlik ayarı. Kimlik ayarı, cihaza isterseniz bir seri numarası verebilirsiniz. <clears throat> Şimdi bu cihazların sonraki bazı videolarını da çekeceğiz. Ee, büyük dock station'ları var. Yani sekiz tane on altı tane kamerayı birden kaydeden. Mesela burada e, cihazın kendi bir lazerle yazılmış seri numarası da var. İster o numarayı verebilirsiniz. İster belediye içerisinde bir iki üç beş istediğiniz bir numarayı verebilirsiniz ve o numarayı da belli bir şahsa, e, belli bir kullanıcıya zimmetleyebilirsiniz. Dock station'larda kullanıldığı zaman bu numarayı direkt görür. İşte Ahmet Kaya mesela ismi nedir? Takıldığı zaman e, direkt o kişinin e, cihazı olduğunu anlar ve kayıtları ona göre kaydeder. Bahsettiğim dock station'lar. Parola açık. Bu parola az önce e, girişte sorulan parola. Artı bilgisayara bağlandığı zaman istenen parola. De- dediğim gibi parola önemli bir durum. E, çünkü mesela bir belediye bu cihazlardan aldığı zaman biz cihazları bilgi işlem bölümüne, departmanına veririz. Bilgi işlem departmanı bu cihazların ister parolasını açar, ister parolayı değiştirir. Oranın e, kendi kullanımı ile ilgili. Parola açık, kapalı olduğu zaman direkt menüsüne görüntüleri vesaire girip silebilir kullanan kişi. Kapalı olursa ama parolayı bilmediği takdirde giremez. Parolayı değiştirme kısmı burada. Fabrika ayarlarına dönme. Burada cihazın e, kendi seri numarası. Yeniden başa geldi. Şimdi cihazın kullanımı ile ilgili de kullanımı ile ilgili aslında pek bir detay yok. Basit kullanım var. Ee, cihazın şurada bir video kayıt tuşu var. Burada bir fonksiyon tuşu var. Burada açma kapama tuşu var. Burada U S B giriş kısmı var. Hem şarj buradan yapılabiliyor hem de bilgisayar bağlantısı buradan yapılabiliyor. Burada küçük bir reset tuşu var. Gömülmüş bir şekilde. Cihazda bir yazılımsal vesaire problem olduğu zaman reset buradan atılıyor. Yaklaşık beş saniye basılı tutuyorsunuz. Fotoğraf çekme ve ses kayıt tuşu. Cihaz zaten video kaydı yaparken bir yandan da ses kaydını yapıyor. Bu ses kaydı, e, sadece ses kaydı yapmak istiyorsanız o zaman kullanacağınız bir özellik. Masaüstü şarjına bağlanırken bağlantı pinleri, e, yine indikatörler. Burada da gece görüş ledleri var. Şimdi cihazın kaydında bu şekilde bir kere basıyoruz. İngilizce kayıt başlamıştır sözü geliyor. Yukarıda görüyorsunuz şu anda kaç saniye kaydın olduğu süresini görebiliyorsunuz. Az önce bahsetmiştim. İşte cihaz kayıt yaparken mesela fotoğraf çekebilirsiniz. Bu anki fotoğraf çekilebiliyor. Tabii şu anda ışık kuvveti çok olduğu için evet, belki ses duydunuz. Gece görüşünü karanlıkta açıyor. Bu tık tık sesi gece görüşünün sesi. Onun dışında fonksiyon tuşundan